Hepinize, hepinize hoş geldiniz beyler, bayanlar. Kukla gösterimize hoş geldiniz. Evet, sizlerle bir kukla gösterisi yapacaksınız. Şimdi Esra ve Kelebek geliyor. La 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 la. Keşke annem izin verse parka gitmemi. Of ya, çok arkadaşlarım. Aha! Merhaba arkadaşlar. Beraber kelebeği çağıralım mı? Arkadaşlar.
Evet.
Hadi ilk önce kelebek diye bağıralım.
Kelebek.
Kelebekçik, kelebekçik. Merhaba Esra. Geldim, niye beni çağırdın? Seni çok özledim ve çok canım sıkılıyor. Annem parka gitmeme izin vermiyor. Senle oyun oynayalım o zaman Esra. Tamam. Hadi başladı. Ay. Oy, yanlış oyunu söyledim. Hmm, buldum. Kutu kutu pense oynayalım. Hadi kutu kutu pense, elmamı yersin. Arkadaşım Esra herkesini görsün. Kutu kutu pense, elmamı yersin. Arkadaşım kelebek arkasını dönsün. Ne güzel bir oyun oynadık ya. Ay kelebek nereye düştü? Ay yere düştüm de uçarak geldim. Ha. Aa, sen de çok güzel bir oyunun var. Ay, yatma saatimiz geldi. Bay bay arkadaşlar.
Güle güle.